Masal ormanında bir sabah, güneş altın ışıklarını dalların arasından usulca süzüyordu. Çiçeklerin üzerinde parlayan minik damlalar gökkuşağının bütün renklerini yansıtıyordu. İşte tam o sırada kırmızı gövdesinde siyah benekleriyle ve kocaman, sevimli yeşil gözleriyle ışıl ışıl bakan bir uğur böceği kanatlarını açarak neşeyle uçmaya başladı. Ben de bu hikayeyi anlatırken sizinle birlikte bu sevimli uğur böceğinin rengarenk yolculuğuna çıkıyorum. Uğur böceği o sabah yeni bir şey keşfetmek istiyordu. Masal ormanındaki tüm renkleri bulup öğrenmeliyim diye düşündü. İlk durağı ormanın kenarındaki mavi gölet oldu. Gölet öylesine berraktı ki gökyüzünün maviliği içinde parlıyordu. Uğur böceği suyun üzerine kondu ve mavi demek serinlik ve huzur demekmiş dedi. Sonra uçtu, uçtu, sarı papatyalarla dolu bir çayıra indi. Çiçeklerin ortası altın sarısıydı. Uğur böceği sarının sıcaklığını hissedip sarı demek neşeli bir gülümseme demekmiş dedi. Ardından ormanın derinliklerinde kırmızı çileklerle dolu küçük bir bahçe buldu. Kırmızı benim rengim ama aynı zamanda sevgi ve cesaret de demekmiş diye kıkırdadı. Derken gökyüzünde beliren gökkuşağına baktı. Tüm renkler bir aradaydı. Mavi, sarı, kırmızı, yeşil, turuncu, mor. Uğur böceği kanat çırparak gökkuşağına doğru yükseldi ve her renk bir duyguyu anlatır. Ama hepsi bir araya gelince dostluk ve mutluluk olur, dedi. Ormanın diğer küçük hayvanları da etrafına toplandı. Kelebekler, sincaplar, tavşanlar. Herkes Uğur böceğinin anlattığı renkleri öğrenirken gülümsüyordu. Ben bu hikayeyi anlatırken siz de hissettiniz mi? Masal ormanında renkler sadece renk değil, aynı zamanda duygular ve anılar. Ve bu sevimli Uğur böceği bize gösterdi ki hangi renkte olursak olalım, hepimiz bir araya geldiğimizde en güzel gökkuşağını oluştururuz.